Martin Luther King'in dediği gibi if you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward. Yani şöyle diyor. Eğer uçamıyorsan koş. Koşamıyorsan yürü. Yürüyemiyorsan sürün. Ama her ne yaparsan yap, ileriye doğru hareket etmeye devam et. Hareket etmeye devam edebilmemiz için sizlere bu videoda Decathlon'dan aldığım Domyos marka Comfort 6 bisikleti anlatıyorum.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Eğer hala daha kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız memnun olurum. 2019 yılının bu zamanlarında geçen sene Mayıs ayında yapılacak olan Gökova bisiklet turuna katılmak için hazırlık yapıyordum. Ve Mayıs ayında yapılan Gökova bisiklet turuna katlanır bisikletim Ternlink D8 ile geçen sene katıldım. Ve şöyle bir şey oldu geçen sene, tamamen tesadüf eseri. Tura müracaat eden 35. kişi olmam sebebiyle plakamda 35'ti. Daha sonra Eylül ayında Dalyan'da yapılan Dahon Katlagel Bisiklet Festivali'ne yine Ternlink D8 bisikletimle katıldım. Ve Mart başında ise Antalya'da yapılan Runanatolia koşusuna katıldım ve Tohum ve Otizm Vakfı adına otizmli çocuklar için 10 kilometre koştum. Bu sene içinde bir sürü planlarım vardı ancak 2020 Nisan ayı itibariyle evde oturuyoruz. İşte hayat böyle. Biz planlar yaparken onun da kendi planları var. Tüm bu şeyler bir gün bittiğinde ve geriye dönüp baktığımızda vaktimi ne kadar da boşa harcamışım demek yerine şu an elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor. İşte ben de bu yüzden evde oturan bisikletliler için 3-4 sene kadar önce Decathlon'dan satın aldığım Domyos Comfort 6 bisikleti eğer hazırsanız size anlatmaya başlıyorum.
Sizlerin de bildiğiniz üzere Decathlon birçok spor dalı için ürünler satan dünyanın en büyük spor malzemeleri satıcısıdır. Domyos ise Decathlon'un fitness, dövüş sanatları ve temas sporları alanında üretim yapan bir markasıdır. Ben bu bisikleti satın aldığımda fiyatı aşağı yukarı 800 TL civarıydı. Ancak 4 Nisan 2020 itibariyle Decathlon'un web sitesine baktığımda bu bisiklet satılmıyor. Letgo gibi ikinci el ürün satan sitelerde 400-500 TL civarına bu bisikleti bulabilmeniz mümkün. Decathlon bu bisikleti bizim en konforlu egzersiz bisikletimiz diye satıyor. Ben bu bisikleti satın aldığım zamanlarda acaba koşu bandı mı alsam, eliptik bisiklet mi alsam ya da kondisyon bisiklet mi alsam diye acayip bir kafa karışıklığı yaşamıştım. Koşu bandının üzerinde koşarken yapacağı gürültü, Decathlon'da denediğim ucuz eliptik bisikletlerin ise istediğim performansı vermemesi sebebiyle Comfort 6 bisikleti o zaman satın aldım. Şimdi iyi ki satın almışım diyorum. Genişliği 58, uzunluğu 94, yüksekliği ise 121 cm olan bu bisikletin ağırlığı ise 44 kilogram. Kadrosu çelikten, diğer bütün aksamları ise poliüretan malzemeden üretilmiş. 6 kilograma eşdeğer bir volan dişlisine sahip bisikletin konforlu bir selesi, konforlu bir gidonu, pürüzsüz ve sağlam pedalları var. Gerçekten konforlu bir seleye sahip bisiklette selenin yükseklik ayarını kolayca yapabiliyorsunuz ancak selenin oturma açısı sabit. Yine aynı şekilde gidonun yükseklik ayarını bu mandal sayesinde ki biraz sonra göstereceğim kolayca yapabiliyorsunuz ancak sele gibi gidonun da tutuş açısı sabit. Ben 3-4 yıldır kullanıyorum bu bisikleti. Uzun sürüşlerde bile kesinlikle oturma açısını ve gidonun tutma açısını değiştirmeniz gerekmiyor. Gayet konforlu. Aynı zamanda bisikletin yanında verilen 5 fonksiyonlu nabız kemeri sayesinde öndeki ekrandan nabzınızı kolayca kontrol edebiliyorsunuz. 130 kilograma kadar taşıma kapasiteli bu bisikletin volan direncini, daha doğrusu vites kademelerini 8'e kadar ayarlayabiliyorsunuz ve bu 8 kademe Decathlon'un tabiriyle intermediate seviyesindeki yani orta düzey bisiklet kullanıcıları için kesinlikle ideal. Önde ise bu şekilde bir dijital ekranımız mevcut. Bu ekrandan 2 adet ayar yapabiliyoruz. Bir tanesi bakın bu Quick Start, diğeri de içerisine yüklü 8 adet program bulunan bu program seçeneği. Önce Quick Start'ı bir tıklayalım. Quick Start'ı tıkladığımızda volanın direncini, volanın sertlik ayarını veya vites ayarını diyeyim ben size 8 kademe olarak bakın bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Ki bu 8 kademe az önce de söylediğim gibi orta düzey bisiklet kullanıcıları için gayet yeterli. Bu ekrandan harcadığımız kaloriyi, yaptığımız kilometreyi, hızımızı ve takılı olsaydı nabzımızı görüyor olacaktık. Program menüsünün içerisinde de performans, nabız, kalori 1, kalori 2, fit 1, fit 2, soft, home, diye 8 adet program yüklü. İstersek bunları seçerek de antrenmanımızı gerçekleştirebiliyoruz. Ön taraftaki bu dijital ekranın etrafında gayet yumuşak bir pede sahip gidonumuz var. Ben bu gidonu 4 farklı şekilde tutuyorum. Bakın ilk olarak bu şekilde, ikinci olarak böyle kenarlardan, üçüncü olarak önden ve biraz hızlı sürmek, performans yapmak istediğimde ise bu şekilde eğilerek bisikleti kullanabiliyorum. Tabii ki sürüş esnasında terliyorsunuz ve gidona ter damlıyor. Gidonun bu pedi şu ana kadar benim vücudumdan damlayan terlerden etkilenmedi. Herhangi bir deformasyona uğramadı. Hem yumuşak aynı zamanda sağlam bir ped. Ancak bence siz yine de gidonun bu pedini eğer bu bisikleti satın alırsanız bir şekilde fazla ter damlamamasına dikkat edin. Benim boyum 1.81, kilom ise 78. Hem gidon hem de selenin yükseklik ayarı benim için gayet yeterli. Peki bunları nasıl ayarlıyoruz? Hemen onu da göstereyim sizlere. Ayarlaması gerçekten çok kolay yükseklik ayarını. Şurada bakın vidalar var. Bunu bu şekilde çeviriyoruz. Ben 4. kademede kullanıyorum selenin yükseklik ayarını. Bu şekilde bakın seleyi çıkarabilirsiniz. Gayet sağlam bir sele. Tekrar selemizi takalım. Takması çıkarması hiç de zor değil. Yine aynı şekilde gidonun da burada yüksekliğini ayarlayabildiğimiz bakın şöyle vidası var. Bu vidayı yine böyle çevirerek gidonun da yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde ayarlaması gayet kolay. Bu benim boyuma göre minimum ayarda şu an gidon. Bunun daha da altına alamıyorsunuz. Az önce de dediğim gibi benim boyuma göre gayet yeterli bir yükseklik. Ayrıca bisikletin pedalları da gayet sessiz dönüyor. Bakın şöyle elimizde bir pedalları çevirelim. Hiç ses duymayacaksınız. Bakın hiç ses yok. Dolayısıyla bu bisikleti evinizde kullanırken hem evde yaşayan diğer eşinizi, çocuğunuzu ve diğer veya annenizi, babanızı, diğer insanları veya komşunuzu rahatsız etme şansınız yok. Son olarak gelelim bisikleti bir yerden bir yere taşıma mevzusuna. Bakın şurada ön tarafta şöyle tekerlekleri var. Bu tekerlekler sayesinde bisikleti bir yerden bir yere kolayca taşıyabiliyorsunuz. Decathlon kullanma kılavuzunda taşımayı şu şekilde öneriyor. Şimdi hemen onu göstereyim hızlıca sizlere.
Bu şekilde ayağınızı aşağıdaki demire dayıyorsunuz ve bisikleti havaya kaldırıp bir yerden bir yere kolayca taşıyabiliyorsunuz. Artık yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Decathlon kendi web sitesinde bu bisiklet için kendi sattığı bir pedler var. O pedleri alarak ayaklarının altına koymamızı tavsiye ediyor. Ancak sizler de gördünüz, benim bisikletim parkenin üzerinde duruyor ve herhangi bir stabilite problemi yaşamadım yıllardır. Sürüş esnasında ne bir sallantı ne de herhangi bir titreşim söz konusu. Sıcak yaz günlerinde veya soğuk kış günlerinde evde fişe takıp antrenmanlarınıza devam edebileceğiniz sağlam, konforlu, fazla yer kaplamayan bir bisiklet Comfort 6. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce Domyos'un bu bisikletini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ama en önemlisi sağlıkla kalmaya çalışın. Hoşça kalın.